Ayşe, Sıla nerede?
Odasında Narin abla.
Sağ ol.
Narin abla. Ayaklanmasaydın hasta olacaksın gene.
Yok iyiyim ben. Anam iyice bir terletti gece, attım bütün mikrobu.
Geçmiş olsun hadi.
Sıla, ne yapıyorsun? Geleyim. Sıla ne oldu? Canın bir şeye sıkıldı.
Abin var ya abin. Boran'dan başka kim canımı sıkabilir ki?
Ne o? Aranıza kara kedi girdi.
Yalnız başıma dışarı çıkmama izin vermiyor. Korumaları da tembihlemiş. Kaçacağım sanıyor.
Sen buna kızdın.
Daha ne olsun, hapis hayatı yaşatıyor bana.
Abim seni sokağa bırakmıyorsa sadece kaçacaksın diye değildir. Tabii bir kere denediğin için tedbir alıyordur ama inan tek sebep bu değildir.
Ne yani? Beni eve kapatmaktan zevk mi alıyor?
Ha, hoşlanıyor. Tövbe tövbe. Olur mu hiç Sıla? Biz çok büyük bir aşiretiz. Abimin seven olduğu kadar düşmanı da çoktur. Hem zaten bizim buralarda öyle gelinlerin bir başına dışarı çıkmasına pek izin verilmez. Sadece sen değil, Yezda da çıkamazdı. Ona da izin vermezdi.
Yezda, o kim?
Abimin eski karısı var ya.
Boran daha önce evli miydi?
Evet. Sen bilmiyordun.
Hayır. Kimse bana hiçbir şey söylemedi.
Oo, sen nasıl duymadın? Abimle Yezda'nın aşkı destan olmuştur. Herkes hala anlatır birbirine. Yezda Şervanların ağa kızı. Güzelliği bütün Mardin'in dilindeydi. Abim de bir düğünde görmüş onu. Görür görmez de sevdalanmış. Yezda da abime tabii. Ama zorlu bir sevda onlarınki. Şervanların mezhebi farklı bizden. Ne bizimkiler onları ister, ne de onlar bizi. Üstelik bir de kan davası vardır aramızda. Yıllardır devam eder. Şervanlar benim dedemi öldürmüşler.